Akışkanlığı da böyle. Düzce Yığılca ilçesinde Karakaş bölgesi aralığımıza yakın bir mevkide ayı kovanlarımıza gelerek oradaki kovanların içinden balları aldı, yedi. Fazla tüketim sebebiyle bal tutmasına maruz kalan ayımızı yol kenarında orman işletmesinde çalışan işçilerimiz buluyor ve rahatsızlanan ayıyı arabaya bindirip veterinere getirmek istediler. Fakat geldiğinde ayı halsiz ve bitkin, çok fazla bal yediği için bal tutmasına maruz kalmış. Ayı yavaş yavaş kendisine gelmeye başladı ve milli parklara haber verildi. Milli parkların yetkilileri geldi. Ayıyı Düzce il merkezindeki veterinerlere muayene ettirip orada kontrolleri yapılıyor şu anda. Hala da gözlem altında. Ayının gerekli sağlık kontrolleri yapıldıktan sonra, sağlığına döndükten sonra yine bölgemize, Karakaş bölgesinde ayıyı serbest bırakacaklar. Doğa ortamına bırakılacak. Bal orman gülü, yani mor bitkiden gelen bir baldır. Antioksidan özelliği en yüksek ballardan bir tanesidir. Bir çay kaşığıyla başlanır, bir tatlı kaşığı yenir. Bağışıklık düzeni yüksek olan insanlar bir yemek kaşığı da tüketebilir. Tansiyona, kan sulandırma özelliği olduğu için tansiyon hastaları, midede reflüsü olan, ülseri olan ve kanser tedavisi gören, kemoterapi gören insanların da kullanabileceği ve direncini en fazla, en hızlı bir şekilde yükseltebileceği bal türlerinden bir tanesidir. Orman gülü yani bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün rahatsızlıklara çok iyi geliyor. Bronşite, astıma, yani vücuttaki herhangi bir enfeksiyona, koronada dahi çok güzel kullandığımız bir üründür. Vücut direncini aşırı derecede yükseltiyor. İçinde antioksidan en yüksek olan baldır. Yani arı sütünden sonra en yüksek antioksidan propolis'te, sonrasında da orman gülündedir.
Peki.
Bir çay kaşığıyla başlamalı. 3-5 hafta sonra bir tatlı kaşığına, en fazla bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı yediğinde zaten vücut kendisine göre ihtiyaç duyduğu bal miktarını almış olur ve şifayı da o zaman bulmuş olur. Yani bir yemek kaşığı sınırdır.
Yani burada ayının çok yüksek miktarda yemesi.
Evet, o 2-3 çıta 4 çıta yemiştir. Biz 2-3 çıta 4 çıta yemeyelim. Hatta bir yemek kaşığını geçmeyelim ki tansiyonumuz düşmesin. Halsizlik gibi, böyle bal tutması gibi, yani gıda zehirlenmelerine yakalanmayalım. Bu sene çıkan ürünümüzün fiyatı 500 lira, 600 lira, 700 lira ürüne göre değişiyor. Bu yıllara göre de farklılık gösteriyor. İçindeki oran, içindeki prolin miktarları, antioksidan miktarları, bunlar analiz sonuçlarında belli olduğu için bizim elimizde mesela 10 yıllık, yaklaşık 10 yıl 2013'te, 2012'de ürettiğimiz ballar mevcut. 2013'te ürettiğimiz balın seviyesine henüz şu anda ulaşabilen bal olmadı. 2013'te ürettiğimiz balı şu anda 3525 lira, 3500 lira gibi rakamla 850 gramını veriyoruz. Yani bunun kilosu 4000 liraya kadar yükseliyor.
2022'de ürettiğimiz bal ise şu anda piyasada satış fiyatımız 650-750 civarında. O da balın kendi özelliğine göre, içindeki prolin değerlerini ve orman gülünün miktarına göredir. Tamam. Tamam. Tamam abi, eyvallah, sağ ol. Orası, ha onlar da doğru bak, orası hep orman gülü. Şu Wi-Fi'yi de açalım. Wi-Fi açılmıyor. Yakmaya başladı mı?
Şu an yakmaya başladı.
Yani şimdi öksürmeye de başlayacaksın az sonra. Sigara kullanıyor mu?
Dün biz rutin koruma kontrol görevimizi yaparken ormana gittiğimizde yol kenarında bir tane yavru ayıya rastladık. Gördüğümüzde ayı çok hareket etmiyordu. Böyle sallanıyor falan. Biz de ilk başta korktuk tabii yanaşmaya. Bir etrafında bir gezdik falan baktık. Annesi falan görmeyince dedik yardım edelim diye Cavit arkadaşımla biz birlikte ayıyı birimiz ayağından birimiz de ensesinden yakalayarak arabaya koyduk. Oradan hemen bizim Karakaş'ı işletme şefimizi aradık tabii ki. O da müdürümüzle birlikte görüşüp Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne teslim etmemizi söylediler. Yığılca'ya kadar o şekilde arabanın kasasında Yığılca'ya kadar indirdik.
Peki.
O bölümde ben kendim hiç paylaşmadım zaten sosyal medyada. Onu köylüler çekti buraya getirdiğimizde, işletmeye getirdiğimiz işletme müdürlüğümüze. Orada köylülerin çektiği videolar var yani ben kendim paylaşmadım. Benim hiç öyle aklıma gelmemişti.
Olduğunu.
Ben sadece kendi WhatsApp grubumda sadece bir defa paylaştım. O da öylesineydi arkadaşlarım görsün diye ama bu kadar medyaya yansıyacağını hiç bilememiştim.